Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Aziz'in ipi Acun Ilıcalı tarafından kesildi. Yaptıkları çizgiyi aşınca gönderdi. TV8 ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor'da, kaosların adamı olarak tanınan Aziz'in Acun Ilıcalı tarafından gönderildiği gündeme bomba gibi düştü. İpi kesilen yarışmacının çizgiyi aşmasının ardından defalarca kez uyarı aldığı ama hiçbirini umursamadığı ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor'un son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bir bölümü büyük bir keyifle izlenen yarışmada, ünlüler ve gönüllüler takımı kıyasıya mücadele vermişti. Her oyunu kazanan gönüllüler dün akşam ekranlara gelen bölümde ise büyük kaybetmişti. Hal böyle olunca konseyde tüm takım birbirine girmişti. Yarışmacı arkadaşlarına kuş sürüleri diyerek hitap eden Aziz'in ipinin kesildiği gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasına katıldığında dünyanın en büyük oyunu başlıyor. Kaos, hirs, entrika, akıl oyunları. Hepsinden besleniyorum, bekleyin Aziz geliyor ifadelerine yer veren Aziz, daha ilk bölümden tavrını herkese koymuştu. Yarışmada özellikle fenomen isimlerle kavgalar eden Aziz'in neredeyse kavga etmediği kimse kalmamıştı. Tüm takım arkadaşlarına adeta yargı dağıtan Aziz'in Acun Ilıcalı'yla girmiş olduğu tartışma ise gözlerden kaçmamıştı. Herkese posta koyan Aziz'in yaptıklarından sonra Acun Ilıcalı çileden çıktı ve kararını verdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yankı uyandıran bir iddiaya göre Acun Medya ekibinde yer alan çalışanlara ikide bir çıkışan ve ben buradayım, olay çıkarıyorum diye siz ekmek yiyorsunuz diyen Aziz, Acun Ilıcalı ve ekibi tarafından defalarca kez uyarıldı ama hiçbirini dinlemedi. Yokluk adasına gittiği gün ekibe yine zorluk çıkardığı konuşulan Aziz'in bu hamlelerine artık dayanamayan Acun Ilıcalı'nın yarışmacıyı evine gönderdiği iddia edildi. Aziz'in yarışmadan diskalifiye edilecek olması ise birçok seyircinin yüreğine su serpti. Hem yarışmada başarısız olan hem de çok fazla kavga eden Aziz'in bu halleri seyircilerin sinirlerini bozuyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?